Evet, böyle bir film çıkması lazımdı ki benim de böyle bir video çekeyim. <laughs> Yani uzun süredir Multiverse bekliyoruz. Sonunda geliyor. Ben Spider-Man filmlerine genel olarak böyle heyecan falan duyamıyorum. Yani en sevdiğim karakterin Spider-Man olmasına rağmen heyecan duyamıyordum. Bir tek Civil War'da duyuyordum, o da başka bir konu. Çünkü ilk defa Spider-Man'i Avengers'la beraber görecektim. Onun dışındaki her filmin kötü olduğunu düşünmesem de, hatta Into the Spider-Verse'ı çok beğeniyorum. Bu kadar beklemedim. Ya bunu da hala o kadar hype değilim. İzlemem lazım. Heyecanlıyım. Sabahın 5'inde yüklediler. Ben 6'sında uyandım. Baktım böyle Instagram'a girdim yanlışlıkla. Sonra bir şey trailer tut diye baktım YouTube'da. Evet, yüklenmiştim. Trailer sonunda burada. Herkesin beklediği bir film. Bakalım, ben de yanmış çocukların reaksiyon yaptığı kanala geri döndüm. Geri dönmedim. Bu videoyu yaptıktan sonra geri dönmek gibi bir niyetim var bilmiyorum. Sadece bu videoyu aradan çıkarayım. Yani bu dursun reaksiyonum diye yapıyorum. O zaman What? Strange bayağı var ya.
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my Spider Lord.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
Sevmediğim bir muhabbet.
That's right, folks.
Kimliğin açıklanması.
Spider-Man is in fact Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you. But how do you tell someone that you're Spider-Man?
Ay.
Now everybody knows. But this isn't about me. This is hurting a lot of people.
May hala ölecek mi?
I've just been thinking about how to fix all of this.
Çizgi romandaki gibi. Sızdırılmış izledim bu arada.
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Please, we saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up.
Strange bayağı var ya.
I was wondering if maybe you could make it so that he never did.
Strange.
Don't cast that spell. It's too dangerous.
Fine. I won't.
Tatile mi?
The entire world is about to forget that Peter Parker is Spider-Man.
Wait, everyone? Can't some people still know?
That's not how the spell works.
So MJ's gonna forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking!
What just happened?
We tampered with the stability of space-time. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little.
Venom.
The problem is you trying to live two different lives. The longer you do it, the more dangerous it becomes.
Goblin.
Be careful what you wish for, Parker.
Hello, Peter.
Yes. Yes. Marvel'dan izledim bu arada. Oh. Yes, benim çok fazla dakikam yok. Heyecandan da birçok şey söylemeyi unuttum ama. Yes, tamam. Tamam, hadi. Hadi bakalım. <laughs> Reaksiyondu, konuşamıyorum çünkü. Ulan ne garip açı lan. <laughs> Yani düzgün bir açı bulamadım, kusura bakmayın, bende şey yok. Evet, trailer'ı izledik. Üzerinden bilmem kaç gün geçti. Biz arada bir Venom'u izledik falan mı? Yani adam Venom'lar geçti. Ufak bir düzeltme. Arada Shang-Chi çıktı. Bir de bugün 5 Kasım Eternals'ı da izlemiş oldum. Evet, arada bu videoyu koyana kadar arada bayağı bir film geçmiş oldu diziyle birlikte. Ben sakalımı kestim. Üzerine bu tacı bu tarafı bırakmıştım. Altıyla mı ne kestim? Buralar falan kestim full. Sonra bir daha uzadı. Trailer üzerine konuşacağım diye bayağı beklettim. Güzel oldu. Yani o trailer reaction'ı koyacağım. Hatta belki bugün ayın 30'u. Belki bugün koyarım. Bilmiyorum. Bu açı için de özür dilerim bu arada. Hani kusura bakmayın, bu çok böyle mühim bir şey mi değil yani, sonuç olarak konuşmak istiyorum. Spider-Man benim için özel bir yerde, konuşamamıştım. O zaman yerim yoktu, kısıtlı bir yer. Şu an var. Üzerine konuşmak istiyorum o trailer'ın üzerine. Bir de üzerine bir sürü teoriler, bir şeyler açıklandı da hani resmiyete de döküldü. Venom'dan spoiler vermeyeceğim bu arada. Hani üzerine Venom falan çıktığı için söylüyorum. Yani evet. O arada bayağı komik bir şeyler oldu yani trailer videosu çıkana kadar. Belki ben bu videoyu koyacağım, yarın çıkıyor falan. Çünkü ikinci trailer muhabbetleri geçiyor. Filmin de yani 2 ay falan kaldı. Bir şey kalmadı. 2 ay da değil. Bayağı az kaldı filmin çıkmasına. Trailer üzerine bir şeyler konuşmak istiyorum açıkçası. Green Goblin Willem Dafoe olarak geri dönüyor. Bu çok güzel bir şey. Doktor Octopus'u görüyoruz. Alfred Molina, unuttum. If I Were a Rich Man işte o geri dönüyor çok güzel bir şekilde. Onu görmek çok güzel oldu. Onun hatta fotoğrafları sızdı, bayağı bir komik meme olduğunu düşünüyorum. Meme'lik fotoğraflardı. Çok meme'lik fotoğraflardı. Öyle fotoğraflar çıktı. Amazing Spider-Man'deki Electro'yu, Jamie Foxx'u çok doğaçlama gidiyorum, kusura bakmayın. Geri döneceğiz. Bizim Django'muz geri dönüyor.
Ve mavi olarak dönmüyor. Ben kendime bakıyorum, kamera burada anasını satayım. Daha dün mü resmiyete döküldü? Lizard dönüyormuş efendim. <laughs> O arkada bayağıdır muhabbet dönüyordu trailer'ın bir kısmında. O kim? Venom mu? Lizard mı? Kim? Diye muhabbetler geçiyordu. Lizard'mış. Galiba hani Lizard da onaylandı çünkü. Ve Sandman, Spider-Man 3'teki Sandman de, aktörün adını gerçekten hatırlamıyorum, geri dönüyor. Bu müthiş haber, bunlar güzel haberler. Tamam, Sinister Six'in 5'i tamamlandı. 6. kim? Daha önce söylenmiş miydi bilmiyorum ben. Orijinal Sinister Six'i düşünerek ya Vulture ya Tom Holland'dan biri gelir herhalde diye düşünüyorum. Ya Vulture ya da artık kimdi o? Mysterio gelebilir diye düşünüyorum. Mysterio gelmese de olur da <laughs> gelebilir. Arkada şey var bende. Neyse şimdi onu getirmeyeyim. İlk Sinister Six çizgi romanının kapağı var. Vulture, Electro, Mysterio ya da bilmiyorum. Doctor Octopus, Mysterio, Vulture, Green Goblin, bir de Sandman. Evet, Spectacular Spider-Man'de Venom vardı, Doctor Octopus vardı, Vulture vardı. Diğer üçü kimdi acaba? O hatırlamıyorum. Electro vardı gene. Green Goblin yoktu, değil mi? Onu unuttum ben. Bir daha izleyeyim onu. 2 sezonluk dizi zaten. Onu da izleyin bak. Spectacular Spider-Man güzeldir. Siz buraya geliyorsanız bir Spider-Man aşkınız vardır yani. Biliyorsunuz daha önceden fragman çıkmadan önce 3 tane kostüm sızmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ya tabii orijinaliyle beraber sayarsak işte Far From Home Suit diye geçiyor sanırım. O siyahlı kostüm. Bu arada o siyahlı kostümü seviyor musunuz? Ya benim de gözüme hoş geliyor. Kötü gelmiyor ama hani Homecoming'deki CGI çok belli oluyordu. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Bunu kabul ediyorum ama orijinal suite'e çok benziyor ya. Hatta bildiğin siyah hatlar olmasa bayağı orijinal suit yani. Ben o kostümü çok seviyorum. Orijinal ben boomer'ım ben. Evet, boomer'ım ben. Ben klasikçiyim aga, kusura bakmayın. <laughs> Iron Man'in de klasik kostümünü çok severim mesela. Iron Man'de de sevdiğim şeylerden bir tanesi, kostümlerden bir tanesi klasik kostümdür. Bir tane Iron Spider'ın alternatifi gibi bir tane, yani gene bacakları çıkıyor arkadan böyle fış diye. Güzel bir kostüm var. O güzel duruyordu, bilmiyorum. Fotoğrafları hatta sonra Empire dergisi kapağında gözüktü. Dergiyle beraber sızan birkaç fotoğraf da oldu. Lizard ve Sandman'de zaten o dergi Empire'dan mı başka bir dergi mi bilmiyorum. Çok araştırmadım. Hiç umurumda değil çünkü. Çıkıp izlemek her zaman daha iyidir. Trailer ne kadar az şey verse benim için o kadar iyidir. Ben bunları zaten oradan buradan topladım. Hani böyle araştırıp bakmadım. Hani sallıyorum şu anda ama onaylandı. Sandman ve Lizard, onu söyleyeyim. 6. kişiyi ben Tom Holland'ın Spider-Man'lerin düşmanlarından olmasını bekliyorum açıkçası. Çünkü geri kalan 5'i Tom Holland'la alakası yok. Tom Holland'ın bu film için bile şöyle şey de söyleniyor. Bu Spider-Man Endgame. Yani bu film gerçekten bu arada 3 saatten uzun olması lazım. Yani 3 saat, en fazla 3 saat en az 3 saat olması lazım. Yani bu fanboyluk için söylemiyorum bunu gerçekten. Çünkü filmin anlatacağı şeyleri düşünün. Önce Spider-Man'in kimliğini kimliğin açıklanmasını düzeltmeye çalışıyor. Doctor Strange'e gidiyor vesaire. Onunla uğraşırken multiverse olayı giriyor. Buru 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 buru. Bir sürü düşman var. Şimdi bir de söylentiler olan Andrew Garfield, Tobey Maguire olayları var. Şimdi bu hangisi 2 saatte mi anlatacak? Gelecek olan Eternals filmi de biliyorsanız 3 saate yakın. 2 saat 46 da Infinity War kadar. 2 saat 46 dakika mı ne o da? Yani bayağı uzun. Ben Spider-Man'den daha uzunluğunu bekliyorum. Benim korktuğum şeylerden bir tanesi. Şimdi ona geleceğim. Biraz daha fanboyluk. Ben Spider-Man'i gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Spider-Man'i yıllardır MCU'da görmek isterdim ben. Avengers ilk çıktığında bana Avengers'ı gösteren kişi, bu arada onda Endgame'de aynı salona girmiştik. Güzel bir anıydı. Avengers'ı tanıtan kişi bana şey sormuştu. Spider-Man nerede? <laughs> Hani benim için gerçekten MCU Civil War'a kadar hani belli oranlarda çok önemli değildi. Civil War benim için niye önemliydi? Spider-Man MCU'ya geliyordu. O zamanlar hatta Andrew Garfield mı gelecek, sonra o ayrıldı da işte yeni biri bulacağız. Tom Holland geldiğinde ilk başta sövmüştüm. Hani ne sövmüştüm ya. Ama sonra Tom Holland'ı da sevdim. Bu arada favorim yok. Üçü de iyi. Üçünü de seviyorum. Ben bunu söyleyeyim. Üç. Adamların çektikleri filmler iyi mi? Yani bak şöyle diyeyim. Tom Holland'ın filmlerini seviyorum. Çok fazla eksileri var. Seviyorum. Andrew'un filmlerini seviyorum. Amazing Spider-Man 2 dahil. Tobey'ninkileri seviyorum. 3 dahil. Yani ben manyağım. Ben manyağım. Çünkü 3 iyi bir film değil biliyorum. Amazing Spider-Man 2 değil biliyorum. Kötü bir film biliyorum. Yani biliyorum, farkındayım <laughs> ama garip bir durum var. Yani büyük ihtimalle bu gerçekten fanboyluk. Yani zevk alarak izleyebiliyorum o filmleri. Ben böyle bu ne lan iğrenç demiyorum. Böyle bir hakaret gibi hissetmedim hiçbir Spider-Man'de ama bugüne kadar hiçbir Spider-Man'de bana Spider-Man gibi hissettirmedi. Ne yalan söyleyeyim. Çok benzettiğim yollarda zaten sevdiğim noktalarda. Andrew'u ben bir noktada o yüzden severdim. Mesela çok severdim Andrew'un. Çok emoydu ama çok benzerdi çizgi romandakine. Sonra Into the Spider-Verse diye bir film geldi. Gerçekten Spider-Man'i gördüm orada. Bu çok güzel bir şeydi yani. O film çok güzeldi. Şimdi Peter B. Parker çok yaşlı olsa bile gerçekten Spider-Man'di. Onu hissediyordum. Sonra What If'te bir zombili bölüm vardı. Hangi bölümde bilmiyorum. 5. bölüm müydü ne? Oradaki Spider-Man gerçekten Spider-Man. Yani bizim filmlerde gördüğümüz Spider-Man'den daha çok Spider-Man'de bunlar. Ben buna çok şaşırdım. Yani yeni fark ettim ya. Ulan benim izlediğim filmlerde hiçbiri gerçekten Spider-Man değilmiş ki. Yani çok Tom Holland'ın şu anda baktığımda çok fazla eksisi var bana göre. Şöyle düşünmek lazım bunu. Ben eskiden Mesela Thor Ragnarok çıkacağı zaman hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Çizgi roman fanları şunu söylüyordu. Abi Thor Ragnarok komedi filmi olacakmış ya. Bu ne ya falan. Hani trailer'lar çıktı, bayağı bir sövdüler falan hatta. Ben filmi çok sevdim bu arada. Çünkü niye? Ben Thor fanı değildim. Çizgi romanlarını okumuşluğum yoktu. Hani özel olarak eskiden Thor ben filmlerle beraber daha çok içine girdiğim bir karakterdi. Yani çizgi romanlarda fanboyluğum yoktu. Hani o yüzden de şey diyordum. Oğlum siz çizgi romanda şey yapıyorsunuz, böyle çizgi roman fanboyunuz var. Ben aynı şeyi şu an Spider-Man'de yaşıyorum ama ben o filmleri ilk izlediğim zaman çok da yakınmamıştım. Yani sinirlendiğim kısımlar olmuştu. Bak mesela May Hala'nın ilk Homecoming'de May Hala'nın kimliğini öğrenmesine çok sinirlenmiştim. Far From Home'da hiç ben şey söylenmemişti. Sonra Spider-Man'in kimliğinin açıklanması çok sinirim bozmuştu. O yüzden bunun trailerını izlerken çok sevindim. Hani oh düzeltmeye çalışsın yani. Hani bir zahmet ya, Spider-Man gizli olmadı oğlum. Manyak mısınız siz? Kimliği açık mı olacak Spider-Man'in? Manyak mısınız? <laughs> Tabii ki yani gizlemesi lazım. Gerçekten fanboyluk. Yani ben iki yüzlülük yapmışım orada ama gerçekten filmlerde de çok sıkıntım yok. Bu da film evreni sonuç olarak. Ya o yüzden belki de hani çok bu zamana kadar hep hala heyecanlı izliyorum. Ya film evrenleri de eğlenceli abi. Bu filmleri izlerken çok eğleniyorum. Yani film evreni olarak baktığımda çok eğlenceliler. Bu film Multiverse olayı olmadan önce bayağı Kraven'ın dövüşeceği normal bir film olacak. Sonra Kraven'a kendi filmini falan yaptılar. Şu Quicksilver oynayan abi oynuyor. Biliyorsunuz Into the Spider-Verse'ın bir şakaydı aslında. Bu şaka filme dönüştü. Hani şakaydı, koyamadılar. Hem Tom Holland'ın hem Tobey Maguire'ın hem de Andrew Garfield'ın bulunduğu kısa bir sahne olacakmış. Bence çok komik olurdu. Koymadılar, öyle bir sahne yapmadılar. Ama bunu bir filme dönüştürüyorlar. Valla Multiverse benim bayağı da beklediğim bir şey. Spider-Man olarak MCU'yu da gördüm birlikte. Avengers olmasını da gördüm birlikte. Bugün artık şeyi de göreceğim. Multiverse'ü de live action olarak göreceğim. Tamam, daha ne olsun. Eski karakterler de geri geliyor. Mükemmel bir şey olabilir bu. Şimdi geliyor falan diyoruz da çok kesin konuşmak. <laughs> Yani bir iki dakika gözüküp gitseler çok komik olurdu. Siyah bir kostüm var bu arada. Ona da değinmek istiyorum. O kostüm çok Wakanda varimsi durmuyor mu gerçekten? Ya bilmiyorum, çok sevemedim o kostümü, o şeyini, altın sarısı, böyle siyah bir şeyler bilmem neler. Ne lan o? <laughs> Fragmanda da gözüküyor hatta ama altın sarısı bir parlama yok. Işıklı bir şey mi? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Belki CGI bitmemiştir. Hatta ben şey düşünüyorum. Geç dergilerde fotoğrafları çıktı. Orada Iron Spider-Man'i giymiyordur diye düşünüyordum. Hani bir tane kostüm sızdılar ya, onu giyiyordur diye düşünmüştüm. Şu Spider-Man'in Octopus'la karşılaştığı yerde. Onu giymiyordur diye düşünmüştüm. Bazen yapıyorlar ya öyle şeyler.
Galiba onu giyiyor. Gene Iron Spider-Man giyiyor. O Iron Spider-Man'i seven var mı? Ben filmdeki Iron Spider-Man'i seviyorum bu arada. Hoşuma gidiyor. Eskisi de hoşuma gidiyor. Bu filmdeki versiyon da hoşuma gidiyor. Özür dilerim. <laughs> Pardon. Biraz evveldim güveldim kesip kırpmaya çalışacağım. Çok darmadağınık konuştum. Özür dilerim. Bayağıdır video çekmiyorum. Garip oldu. Siz de eğer bu videoyu bilmiyorum bir mucize olup çok izlenirse de yeni bir kanal var. Oraya gidebilirsiniz. Şu anda bir şey yapmıyorum ama bir video var. Oraya ana kanal olarak çevirdim. Bir gün oraya döneceğim. Evet, teşekkür ederim. Burası film kanalıydı. Reaksiyon kanalına dönüşmüş gibi bir şey oldu ama bunu Spider-Man için yapıyorum. Yoksa yapmam. Onu da yapmam yani yoksa. Neyse, teşekkür ederim. Ben nasıl kapattığımı bile hatırlamıyorum bu kanalda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Nasıl olsun. Spider-Man'i bekliyorsanız bu videosunuzdur zaten. Umarım spoiler yemeyiz. Hep birlikte mutlu mutlu izleriz. Hadi görüşürüz.